YouTube'da yine önemli bomba gibi bir haberle sizlerin karşısındayız. Yine son dakika böyle flash haberler olunca Çetin Hocam'la biz böyle direkt olarak konuya dalıyoruz. Evet Çetin Hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Herkese keyifli bir yayın diliyoruz. Dediğiniz gibi son dakika haberi arkadaşlar. Flash haber. Sizin de beğeneceğinizi umuyoruz. Gerçekten bizi heyecanlandırdı açıkçası.
Yani şimdiye kadar 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'yla ilgili belki en flash gelişme bu olacak. Yani bu gelişme ne arkadaşlar? Onu söyleyelim. Şu anda muhalefetin verdiği bir önerge vardı. Yani muhalefet dedi ki Engelliler Bakanlığı kurulsun dedi. Ve şimdiye kadar da çok ilginçtir bu. Hani yani muhalefetin önerileri hep ret oluyordu ama ilk defa muhalefetin teklifi kabul edildi. Yani bu ne anlama geliyor? Engelliler Bakanlığı iktidarda muhalefette kurulsun dedi. Evet, detayları şimdi Çetin hocamız aktaracak. Evet Çetin, bir de senden dinleyelim.
Evet hocam, gerçekten dediğiniz gibi de Engelliler Haftası'nda bu sene için söyleyeyim. Hatta bundan önceki seneler için de söyleyeyim. Daha önceden izleyicilerimiz belki bir hatırlatma yapalım. Bizler bir yayın yapmıştık. Engelliler Bakanlığı konusunda bir kurulması yönünde Sayın Cumhurbaşkanımızın bünyesinde bir çalışmanın olduğunu ilgili bir yayın yapmıştık. O zaman demiştik ki bu bakanlık kurulması çok yakın artık bir gelecekte olacak demiştik. Biz Engelsiz Medya olarak bunu öngörmüştük. Ve bugün flash bir haber aldık. Bu haber gerçekten ben buradan tüm milletvekillerimizi kutluyorum. Hem önergeyi sunan hem bu önergeye de evet oyu veren tüm vekillerimizi kutluyorum. Artık engelliler noktasında, engelli vatandaşların sesinin duyulması noktasında iktidar ve muhalefet bir olup dedi ki Engelliler Bakanlığı kurulsun ve bu bakanlıkla ilgili çalışmanın da bir an önce ilgili bakanlık tarafından, yani o bakanlıkta hangisi oluyor arkadaşlar? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, o bakanlık tarafından yürütülüp engelli vatandaşların A'dan Z'ye bütün haklarının savunulması, çözüme odaklı çalışmaların yapılması ve çözümlerin üretilmesi için bir bakanlığın kurulması talebinde bulunuldu ve bu da meclisin oy birliğiyle kabul edilerek meclisten geçti arkadaşlar. Şimdi artık gözler hükümet kanadında, yani Aile ve Sosyal Hizmetler Politikaları Bakanlığımızın çalışmasına çevrildi. Biz de bunu yakından takip edeceğiz. Çok güzel bir haber arkadaşlar. Gerçekten Yani şöyle söyleyeyim, duygulandırdı bizi bu kadar yılın bir emeğini iktidar ve muhalefetin oylarıyla kabul edilip meclisten geçmesi engelsiz medya olarak da haklı bir gururu yaşıyoruz. İnşallah güzel gelişmeler olacak. Bizler sizlere ne diyorduk? Sabırlı olun. Güzel gelişmeler kapıda, bekliyoruz. Haberleri gelecek diyorduk. Ve bugün 10-16 Mayıs Engeller Haftası'nda güzel haberi almak bizim için ayrı bir gurur oldu. İnşallah devamı gelecek hocam.
Hı hı. Çetin, yani burada Engelliler Bakanlığı'nın kurulması tabii şöyle önemli. Yani neticede bizim için fonksiyonu önemli. Yani Engelliler Bakanlığı kurulduğunda engelli bireylere hiç faydası olmayacak bir pozisyon olmamalı. Yani bu işin altyapısı gerçekten çok iyi zemine oturtturulmalı. Zamanla göreceğiz. İnşallah bu yani hayırlara vesile olacak bir gelişme gerçekten.
Şimdi hocam,
Hem iktidarı hem muhalefeti tebrik ediyoruz bu bağlamda.
evet, şimdi şöyle,
Bu Aha.
bu zeminin olması beni şu yönden umutlandırdı. İktidar ve muhalefet aynı anda evet dedi. Yani 20 yıl sonra gerçekleşen bir durum oldu arkadaşlar. 20 yıl boyunca ilk kez iktidar ve muhalefet tek bir yasa teklifinde evet oyu verdi. Bu gerçekten güzel bir konu. Hani daha önceki evet oyları vardı ama bu konu bir yürütmenin, yani yönetmeliğin değişmesiyle ilgili bir teklifti ve ilk kez böyle bir şey oldu. Bu da çok güzel bir şey ki engelli vatandaşlarımızın yararına olan bir çalışma için gerçekleşti.
Hı hı.
Yani daha önce milli konularda tabii ki iktidar muhalefet evet oyu vermişti yasalara ama bu sosyal anlamda değişecek veya değişmesi muhtemel bir yasanın hem iki kanattan da olumlu şekilde geçmesi bunun bizim açısından da çok önemli. Çalışmaların yapılması da çok önemli. Yani artık arkadaşlar birlik olma zamanı dediğimiz olay işte burada başlıyor. Şimdi sıra bizde. Yasama organı gerekeni yaptı, yürütme organına gönderdi.
Hı hı.
Şimdi sıra engelli vatandaşlarda birlik olma zamanı artık. Yani ayrışmalardan vazgeçelim.
Hı hı. Yani burada Engelliler Bakanlığı kurulması ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu bir. İki, Engelliler Bakanı yani Türkiye'de kim olmalı? Neticede ve Engelliler Bakanlığı'nın ilk üç, yani acil olarak hangi konuyu halletmesi gerekiyor? Bu konuları da videonun yorum kısmına da yazarsanız güzel bir kamuoyu oluşturmuş oluruz. Var mı Çetin ekleyeceğin başka bir şey?
Evet. Yok hocam, bu sevinçli haberi izleyicilerimize paylaştık. Çok teşekkür ediyorum izleyici arkadaşlarımıza, kardeşlerimize. Artık bundan sonraki süreci de yakından takip edeceğiz. Dediğim gibi siyasi kanattaki hem iktidar hem muhalefet milletvekillerine de yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah güzel gelişmelerin olacağını da düşünüyorum. Herkesi sevgiyle selamlıyorum hocam.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Çetin Hocam. Zamanla bu konuyla ilgili gelişmeleri kanalımızda sizlere aktarmaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Şimdilik sizlere veda ediyoruz. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.